Sanem, put demektir. Kezban, yalancı demektir. Bekir, deve yavrusu demektir. Kayra, tanrı demektir. İrem, sahte cennet demektir. Bade, içki demektir. Hannas, şeytan demektir. Asiye, isyan eden demektir. Cemre, ateş parçası demektir. Efsa, sihir, büyü ve büyücü demektir. Süveyda, kalbin ortasında var kabul edilen siyah nokta demektir. Samet, Samet, kimseye muhtaç olmayan demektir. Yalnızca abd ekiyle kullanılır. Efsun, sihir, büyü ve üfürük demektir. Resul ve Nebi, Allah'ın elçisi demektir. Muhakkak ki siz kıyamet günü isimlerinizle ve babalarınızın isimleriyle çağrılacaksınız. O halde çocuklarınıza güzel isimler koyunuz. Hadis-i şerif.